Merhaba değerli dostlar. İç Anadolu'nun en büyük canlı hayvan pazarından Çubuk'tan hepinize sevgiler, saygılar arkadaşlar. Yine bir sabah Perşembe günü buradayız arkadaşlar. Bu sefer hava güzel maşallah. Geçen hafta ciddi bir soğuk vardı arkadaşlar. Hani bir deriye işler, ete işler de geçen hafta bildiğiniz kemiğe işliyordu soğuk. Bu hafta iyi arkadaşlar. Şimdi çekimlere başlayalım. Hepinize iyi seyirler. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Geliyor aman. Bunlar şurada durayım mı? Selamünaleyküm dayı, kolay gelsin.
Davar çeke çeke evde ayrım kalmadı. Sen çek de ben salayım. Çek lan davarı. Kim çekecek? Çek. Ya ben çubukta davar çeke çeke ayrım olmuyor. Sen çek de ben bakayım. Dur. Benim benim de belim ağrıyor.
Hadi. Davar çekme de sıkıntı var. Burada kavga mı var? Ne öyle? Bağırış çağırış. Arkadaşlar bazen bir pazarlık oluyor, kavga eder gibi.
Bunlar bu davarın kaçar bir tane oldu ya lan. Çek sen çek. Pazara. Bir tane daha götür. Bir tane daha götür. Bir bak bir tane daha çek abi.
Ay maşallah güzelmiş ama bunların fiyatını kaça bitti dayı? Selamünaleyküm.
Ben sana soruyorum.
<laughs> Öğreniriz şimdi. Hele bir içeriye girsin de baksana, onlar da inat etti, girmiyorlar. 20 tanesi.
Allah Allah. Ya suyumuzu çıkarınca da uğraş.
Başkan bunlar senin mi kaliteler? Bu taraf mı senin? Kaç lira diyoruz abi bunlara?
110'dan verdik.
110 lira. Ay maşallah. Şöyle bakın. Kaç tane getirdin abi bu sefer?
24.
24 tane. Kaç kilo gelir kardeşlik bunlar aşağı yukarı?
350 kilo yine. 350.
350 gelir. Abimiz getirmiş arkadaşlar maşallah.
Bunlara ne istiyorsunuz abi? Ha? Kaça satıldı?
Abimiz fiyatını verdi arkadaşlar maşallah, kaliteler gelmiş.
110'a mı?
110 liradan diyor. Abi hayırlı işler, hayırlı pazarlar.
Yani 220'ye.
110 liraya dedi abimiz. Fiyatını verdi. Hayırlı işler arkadaşlar, kolay gelsin. Böyle bakın.
Bu arada Çubuk'ta arkadaşlar havaalanı da olduğu için yakın. Bakın uçaklar da gidiyor. Arkadaşlar az önceki koyunlar vadeli olmuş. Abimiz söylemedi. Sıkıntı yok. Devam edelim. Vadeliler biraz pahalı olur diyorlar. Yani en azından 10-15 lira falandır diye düşündüler. Bakalım bir. Arkadaşlar devam edelim. Bu da koç. Şuradaki keçiler. Ben aslında şuradakilerin ucuz olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Onlar biraz küçük. Şunlara bir bakalım arkadaşlar ya. Bunun sahibini göremedik mi? Şunlar şu pazardaki en ufaklardan olduğu için hani bunlara 4-5 civarı falan diye düşünüyorum ama. Başkan bunlar kimin? Senin mi? Değil değil mi? Yokmuş. Sahibini bulamadık. Emmi selamünaleyküm, hayırlı işler. Kaliteleri getirmişsin. Kaç lira dayım bunlar? Kaliteler 10 lira.
10 lira, 10 lira, 10 lira.
Hay maşallah. Dişi erkek karışık mı abi?
Hep erkek.
Hep erkek. 10 lira diyor abimiz. Kaç kilo gelir abi yaklaşık?
45 gelir canlı.
45 kilo. Abi hayırlı işler olsun. Hayırlı pazarlar. Kolay gelsin. Abimiz kalitelerini getirmiş. Hep erkek arkadaşlar. Burası şöyle. Hayırlı pazarlar olsun. Şurada Bayram Başkan var. Buna da bir selam verelim. Selamünaleyküm. Hayırlı işler. Bayram Başkanım kaliteler senin mi?
Abi kalite şura bizim.
Kaç lira diyoruz abi kalitelere?
Buraya 850 lira istiyor.
850 lira maşallah.
Evet.
Hay maşallah.
Ama koyun sadece pıtırak kötü etmiş.
Heh.
Koyun gerçekten süper koyun.
Süper.
He.
Etli diyorsun.
Etli. Ondan sonra gebe de olabilir. Büyük ihtimal gebe zaten hatta.
Evet.
8'ler istiyor ama fakat yardımcı oluruz.
Yardımcı oluruz.
Aynen.
Çubukta geldi mi arkadaşları boş göndermeyin.
Geldik evet, bir parti mal getirdik sattık. Bu ikinci parti bunu buradan aldık.
İyi maşallah. Şu büyük var abi o
O koçtur da o bizim değildir. O da tahmini yani 10 lira civarı bir şey yapar. Yani öyle zayıf biraz yani koç hani koç etli olsa 15 lira civarı eder de 10 lira anca eder o.
10 lira falan. Evet. 10 lira eder. Şunlar da
Bunlar arkadaşlar bilmiyorum ne istiyorlar.
abi hayırlı işlerin olsun Bayram abi, kolay gelsin.
Abi teşekkür ederim sağ olasın. Çakıroğlu 5 çiftliği 0533 667 58 92 Kırıkkale Merkez.
Telefon numarası da alalım. Merkezde yerimiz var.
Ana bayisi.
Ana bayi inşallah.
Heh. Ama çevre illerin her yerine çıkıyoruz.
Çıkıyorsun.
Kırşehir, Çubuk, Aksaray her tarafa gidiyoruz. Konya, Ankara.
Hep gidiyorsunuz değil mi abi?
Aynen, aynen.
Çok iyi abi.
Abi teşekkür ederim sağ olasın.
Abimizi gördünüz. Arkadaşlar adaklık, kurbanlıkta, kesimde de yardımcı oluyor.
Abi her türlü, her türlü. Ya bütün hizmette sınır yok.
Parçalama her türlü. İnşallah.
Ha.
<laughs> Çakıroğlu Besicilik hizmetin adresi.
Aynen. Hizmetin, kalitenin, ondan sonra tek adresi, tek adresi.
Kalitenin bir numaralı adresi. Tek adres. Peki.
Kırıkkale Merkez diyorum.
Abi hayırlı işler, hayırlı pazarlar.
Abi teşekkür ederim, sağ ol.
Bayram abi kolay gelsin.
Sağ ol.
Ha.
Evet. Şurada büyük başlarımız var arkadaşlar. Ah. Şu an göremedik. Bakalım bir. Maşallah maşallah. Gel. Ne oldu koca oğlan?
Yo 150 aldı.
Arkadaşlar. Şurada büyük başlarımız var. Şöyle. Selamünaleyküm başkanım. Hayırlı işler. Kaliteler gelmiş gene. Kolay gelsin. Kaçar lira diyoruz kalitelerimize abi?
120'şer diyoruz abi.
120'şer lira. Şöyle bakın. Abimiz maşallah. Abi kaç kilo gelir bunlar bu paşalarımız?
Bunlar 550'şer kilo.
Şöyle bakın 550'şer kilo arkadaşlar. Abi var mı isteyen arzun?
Canın sağlığı, işin nasıl?
Hayırlı işler.
Hadi kolay gelsin.
Kolay gelsin abi. Hayırlı işler olsun.
Sana da kolay.
Arkadaşlar görüyorsunuz kaliteler gelmiş. Hayvanlar maşallah. Burada artık bir canlı yayın gerekiyor. Çünkü bundan biraz istek var. İnsanlar hani bu an ben çekiyorum ama bunu belki yayınlamam akşam buluyor. Ertesi gün oluyor. Ha, bu hayvanlar burada değil. Her perşembe kuruluyor pazar.
Para diyor. Reis uçuyor.
Selamünaleyküm. Başkanım kaliteler kaç lira?
Vallahi bizim değil. Kaliteler bizim değil.
Değil mi? Eyvah eyvah.
O değil.
Gidelim o tarafa doğru.
Kapıda ejderden satın ya.
Şöyle bakın. <clears throat> Gel. Gel bakayım. Abo bunun boynuzu mu kırılmış ya? Şunun bir bakayım. Eyvah. Bunun boynuzu da kırılmış. Soralım bakalım kaç liraymış. Abi selamünaleyküm. Kaliteler kaç lira abi? Hayırlı işler olsun. Kaliteler gelmiş.
230 diyoruz abi.
Çiftine 230. Maşallah. Maşallah. Şöyle bakın arkadaşlar. Kaç kilo gelir abi yaklaşık? Kaçar kilo şöyle? Çifti 800. Ay maşallah. Arkadaşlar Çubuk Hayvan Pazarı'nda abimiz gelirseniz yardımcı olur. Abi hayırlı işler olsun. Kolay gelsin. Hayırlı pazarlar.
Sağ olasın.
Kaçar lira diyorlar başkanım? Ya, satıldı mı? Kaça bitti? 1500. Oo maşallah. Kaç tane vardı ki acaba? 16. Arkadaşlar burası satılmış. Alana satana hayırlı olsun. Şöyle bakın. Abi hayırlı işler, hayırlı pazarlar. Kolay gelsin. Burası satılmış arkadaşlar.
Selamünaleyküm, hayırlı işler başkanım. Kaliteler kaç lira diyoruz abi?
Kalitelere 210 lira diyoruz abi.
Çiftine 210 lira. Maşallah. Şöyle bakın arkadaşlar. Abimiz getirmiş kaliteleri. Kaç kilo gelir abi yaklaşık?
Abi kaç kilo gelir? 750, 740 o aralarda.
Evet. Arkadaşlar burası Çubuk'ta hayvan pazarı. Abimiz kalitelerini getirmiş maşallah. Abi nereden geliyorsun sen? Ben seni görmedim pek bu aralar. Ha dayımın beraber misiniz? Ha dayımla ben tamam o zaman. <laughs> Dayım. Oldu. Abi var mı isteyen arzun? Hayırlı işler, hayırlı pazarlar. Kolay gelsin. Arkadaşlar abimiz danalarını getirmiş maşallah. Kaliteler burada. Selamünaleyküm abi, hayırlı işler.
Aleykümselam.
Kaçar lira diyoruz abi bunlara?
Bunlara 80 lira diyorum.
80 lira. Şöyle bakın. Danalar 80 lira arkadaşlar. Abi kaç kilo gelir yaklaşık ortalama?
Canlı mı?
Canlı kilosu nedir abi?
Canlı 300 bu arada.
300. 300 kilo gelir diyor abimiz. Şöyle bakın maşallah. Bu da bize bakıyor. Kaliteler gelmiş çubuk hayvan pazarında. Abi var mı isteyen arzu? Hayırlı işlerin olsun. Kolay gelsin. Şöyle bakın.
Ya et gibi gitmiş, hayat.
Başkan. Şu kimin ya? Arkadaşlar burada var. Oo, koca oğlan var bir tane de. Selamünaleyküm, hayırlı işler. Başkanım kaliteler sizin mi?
Bizim akrabanın kardeşimiz oluyor.
Kardeş başkanım kaç lira dedik kalitemize?
240 lira dedim başkan.
İkisine mi? Çifti 240.
240 kampanya.
Kampanya maşallah.
180 lira ikisi.
Ben seni çekerim ama. <laughs> Kaç kilo gelir başkan yaklaşık?
Bunu çek abi ha.
İkisi mi? İkisi aşağı yukarı 700-750 kilo abi.
He çift. Maşallah abi. Kaliteyi getirmişsin.
Daha var yanım.
Şöyle bir bakayım mı abi?
Git bakalım.
Şunu da çek, şunu da çek. Bu da kampanyadan.
Çek dayı şu ak başımıza çek.
Kaç lira dedik abi Akbaş'a? Ay maşallah Akbaş güzelmiş abi la. Kaç lira dedik?
Akbaş'a mı?
Heh.
O da 70 lira.
Şu yanındaki sizin mi abi?
Yok o bizim değil.
Peki. Abi hayırlı işler olsun. Hayırlı pazarlar.
Sağ ol abi.
Kolay gelsin. Arkadaşlar hava maşallah yumuşak olduğundan bayağı kalabalık. Şöyle bakın. Da şunlar uygun olur şu buzağlar ya. Bunların sahibini bir görsek. Selamünaleyküm. Senin mi abi bunlar? Kaç lira diyorlar? Bilgin var mı? Hiç bilmiyorsun değil mi? Bunlar ucuz olurdu. Şunlara geçelim.
Başkanım kaç lira diyoruz?
Çıkıyor ya dışı değil.
Ha bunlara 75'er diyor.
Şu ikisine mi?
İkisine bir erkek bir dişi.
Bir erkek bir dişi 70, 70'er lira diyor.
75'er diyor.
75'er.
70'er olur.
Olur. Oluru 70 lira. Şuna ne dedik abi?
O benim değil. O şu arkadaşım.
Ha.
O herhalde 55'er mi 70 mi diyor bilmiyor.
Allah Allah. Başkanım senin mi?
Yok yok şu arkadaşım. Şu arkadaşım.
Ha, o montlu olan dayımızı.
Evet. O güzel acı.
Abi kaç kilo gelir abi senin yaklaşık şunlar?
Abi ortalama bilmiyorum da 250 civarı gelir canlı.
250 canlı gelir maşallah. O da yakışıklıymış ha.
Yani güzel yakışık.
Allah çok güzel.
Aynen.
Abi hayırlı işler, hayırlı pazarlar.
Sağ ol, teşekkürler.
Kolay gelsin. Sağ olasın.
Hayırlı.
Selamünaleyküm başkanım. Kaliteler gelmiş abi. Kaç lira diyoruz bunlara? Kalitelerimiz kaç lira abi?
Hocam kaliteler iyi de alıcı yok.
Gelir abi bugün ama çok kalabalık ya.
Alıcı yok.
Çok güzel.
Yok, alıcı yok.
Yok mu?
Yok, sadece soruyorlar. Millette bir ürkeklik var.
Allah Allah.
Tabii belirsizlik var. Millet mala girmeye korkuyor.
Sen kaç dedin abi mesela şimdi bunlara?
Biz bunları 65 liraya vereceğiz.
65'e.
Vereceğiz.
Kaçar aylık abi yaklaşık bunlar?
6-7 aylık.
6-7 aylık maşallah. Hepsi mental sanki abi bunlar.
Hepsi met.
Abi maşallah fiyatın da iyi aslında ama gelirler abi ya.
Nasip.
İnşallah gelecekler.
Nasip, nasip.
Sabah erken abi. İnşallah gelir. Nereden getirdin bunları abi? Buradan mı? Çubuk'ta mısın?
Made in Çankırı.
Çankırı'dan.
Tabii.
Ay maşallah. Ay maşallah. Abimiz Çankırı'dan getirmiş arkadaşlar simentalleri. Alıcısını bekliyor inşallah. Abi hayırlı işler, hayırlı pazarlar. Kolay gelsin. Çekeyim. Selamünaleyküm dayı. Kaç lira dedik yine bize? 95 lira mı? Buzağısız. Kaç kilo gelir abi? Süt verir mi? Süt verimi var değil mi? Ay maşallah. Arkadaşlar Çubuk Hayvan Pazarı'nda abimiz getirmiş ineğini kalite. 95 lira mı abi fiyatı? Fiyatı ne kadar?
105 lira.
105 lira. Hay maşallah. Onu düzeltelim o zaman. 105 liradan abimiz pazarlıklı. Bir tane mi getirdin abi? Var mı başka?
4 tane.
Hani nerede onlar? Burada değil değil mi? Dışarıda. Peki. Abi hayırlı işler, hayırlı pazarlar olsun. Kolay gelsin. Abimiz şuna 87 lira istiyor.
Kurban olayım. Bak da yine almazsan al.
Arkadaşlar burada da var bir buzağı gibi. Buzağılar var ama sahibini göremiyorum. Bir kalabalık var ama arkadaşlar.
Şuna abimiz 87 lira dedi şu tosuna. Şuna 87 bakalım. Devam ediyoruz arkadaşlar çekimlere. Burada da var. Ya baştan da insanları göremiyorum. Dur bakalım şurada bir yeğenim var. Belki yeğenim şunlar senin mi? Aman abi değmesi. Kaç liraya aldın abi? Kaç kaç kaç?
60.
İyi hadi hayırlı olsun. Alana satana hayırlı olsun. Yeğenim kaç lira dedik şimdi bu kalitelere?
Tanesi 62 62.
62 lira şöyle maşallah. Şunlar da mı aynı?
Onlar sattık değil.
Sattık değil mi bunlar?
Yok, onlar besli.
He, anladım. Şu ikisini diyorsun sen. 62'şer lira. Maşallah. İkisi de boş mu bunlar? Dolu mu?
Gebe, gebe.
Gebe mi? Gebe. Kaç aylık?
İkisi de 7-8 aylık.
Aa maşallah.
Vurla vurla bombardıman.
62'şer lira diyor. Gelirsen yardımcı olacak. Pazarlık var değil mi? İyi. Var mı bir isteğin? Hadi hayırlı işler. Kolay gelsin yani.
Beni etiketle abi.
O zaman seni şöyle çekeyim ha. Tamam şöyle. Hadi hayırlı işler. Kolay gelsin. <laughs> Yeğenim 62'şer lira dedi. Anam bu da mı alındı kardeşlikle? Dur bize çarpmasın. Ay maşallah. Bu bize Allah. Arkadaşlar ben şöyle geçeyim. Bizi çarpacak ya. Ha bu niye gitmez ya? Kamyona binmek istemiyor arkadaş.
Hayır, bu mal ip görmemiş hiç yaylı mal.
Bunlar 60'ar liraya olmuş arkadaşlar. Daha da geliyor maşallah ya. Aa.
13 tane satıldı abi. 13.
Satıldı kaç liraya abi?
13 tane 60'ar bin lira. 60.
Alana satana hayırlı olsun abi. Alana satana hayırlı olsun. Arkadaşlar fiyatını duydunuz. Hayırlı işler olsun. Hemen kalitelerini de çekeyim ya maşallah. Kaç lira diyoruz abi bu kalitelere?
Evde var bir tane de.
Heh, maşallah. Şöyle daimin kaliteleri de gelmiyor. Sohbet ediyor. Sohbetini bölmeyin. Bir daha gelirim ben. Hayırlı işler abi. Kolay gelsin.
Pazartesi gelsek pazartesi bayağı bir kurtaracağız.
Aha.
Burada da var bir inek. Böyle. Kaça satıyoruz abi? Seninkiler hangileri?
Bunları aldık biz. Bunlar aldılar mı?
İyi hayırlı olsun abi. Alana satana kaça aldık?
Orada patron orada.
Kaça alındı? Hepsini mi aldınız abi?
5'e lira gelmiş öyle diyor.
Ay maşallah. Alana satana hayırlı olsun abi. Hep düve herhalde bunlar.
Ya düve.
Hayırlı işler abi. Allah hayırlı etsin. Bitti mi? Pazarlık bitti. İyi, alana satana hayırlı olsun. 45'e bitti herhalde. İyi. Hadi hayırlı işler olsun. Kolay gelsin. Değerli dostlar, havanın yumuşak olması, okulların da tatil olması nedeniyle pazar bugün kalabalıktı. Pazarlıklar vardı. İkinci bölümü burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Daha iki bölüm daha olacak inşallah. Hepinize iyi seyirler. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşça kalın değerli dostlar.